Bugün Türk siyasi tarihinde gerçekten de çok ses getirmiş, oldukça kışkırtıcı bir kitabı ve iddialarını masaya yatırıyoruz. Gelin, neymiş bu iddialar? Birlikte bakalım. Hadi başlayalım. Kitabın adı C H P'nin Günah Galerisinden Sayfalar. Yani daha baştan kapağına bakarak bile ne kadar iddialı ve provokatif bir içerikle karşı karşıya olduğumuzu anlıyoruz, değil mi? Peki bu incelemede nasıl bir yol izleyeceğiz? Önce kitabın temel suçlamasına bakacağız, sonra dini mekanların akıbetiyle ilgili iddialara, kültür ve toplumun nasıl yeniden şekillendirildiğine, ortaya atılan yeni ideolojiye ve en sonunda da yazarın vardığı nihai karara odaklanacağız. Evet, ilk bölümümüz temel suçlama. Peki, kitabın omurgasını oluşturan o en temel iddia ne? Gelin her şeyin başladığı o noktaya gidelim. Kitabın ana tezi aslında oldukça net ve sarsıcı. Yazar diyor ki, bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz elli arası yaşananlar basit bir modernleşme değildi. Bu, İslam'ı hem kamusal hem de özel hayattan silmek için yürütülen sistematik bir kampanyaydı. Yani kitaptaki diğer bütün iddialar aslında bu temel argüman üzerine inşa ediliyor. Şimdi yazar bu kadar büyük bir iddiayı ortaya atarken neye dayanıyor? İşte burada ilk kanıt olarak karşımıza somut şeyler çıkıyor. Fiziksel mekanlar. Yani camilerin, vakıf mallarının başına gelenler. Ve kitapta hemen çok çarpıcı bir rakam veriliyor. üç virgül dört yüz on bir. Bu, bin dokuz yüz yirmi altı ile bin dokuz yüz elli arasında satıldığı iddia edilen hayrat vakıf taşınmazlarının sayısı. Yazar bu rakamı şunun için kullanıyor. Bakın, bu olanlar tek tük, münferit olaylar değildi, bu geniş çaplı bir politikanın sonucuydu demek için. Tabii sadece genel bir sayıyla kalmıyor. Çok daha spesifik, isim isim örnekler de veriyor. Mesela bu tabloda gördüğümüz gibi. İstanbul'da Katip Mustafa Çelebi Camii'nin satılıp meyhane yapıldığını, Konya'daki Şerafettin Camii'nin askeri yatakhane olarak kullanıldığını iddia ediyor. Hatta Edremit'teki Yıldırım Camii'nin halk evi yapılması için C H P'ye satıldığından bahsediyor. Ve iddialarını güçlendirmek için metnin yanına görseller de ekliyor. Kitapta askeri kışla, ahır, hatta bir nalbanta kiralanmış cami fotoğrafları olduğu söyleniyor. Yani bu görsellerle anlatıya somut bir kanıt katma amacı güdülüyor. Rakamlar, tablolar, fotoğraflar bir yana, yazar bir de kişisel tanıklıklara yer veriyor. Mesela kitaptan bir alıntı. Baktım ki Süleymaniye Camii'ne bir mahalle bekçisini imam tayin etmek, bu bana çok ağır geliyor, izah edemiyorum. İşte bu gibi anlatılarla yazarın amacı sadece kuru bilgi vermek değil, okuyucuda o döneme ait bir kayıp ve hüzün hissi yaratmak.
Peki argüman sadece binalar ve fiziksel mekanlarla mı sınırlı? Tabii ki hayır. Yazar iddialarını bir adım öteye taşıyarak kültürün ve bizzat toplumun kendisinin de yeniden şekillendirildiğini savunuyor. İşte bu noktada karşımıza Cumhuriyet'in temel reformları çıkıyor. Halifeliğin kaldırılması, şapka kanunu, harf devrimi, Türkçe ezan. Kitabın bakış açısına göre bunların hiçbiri sadece birer modernleşme hamlesi değil. Her biri dini geleneğe yapılmış bilinçli birer müdahale olarak çerçeveleniyor. Yazarın iddiasına göre bu yeniden şekillendirme çabası sadece sosyal hayatta kalmadı, yazılı kültüre de uzandı. Kitapta yetkililere Kur'an mealleri, dua mecmuaları, peygamberin hayatını anlatan kitaplar ve çeşitli dini risaleler gibi metinleri toplayıp yok etme emri verildiği iddia ediliyor. Ve belki de kitaptaki en vurucu, en çok akılda kalan görsellerden biri. Altında şu notun düştüğü bir fotoğraf. Harf devriminden sonra kese kağıdı yapılan bir Kur'an'dan. İşte bu kare, kutsal metinlere yönelik olduğu iddia edilen saygısızlığın bir kanıtı olarak sunuluyor okuyucuya. Peki, tüm bu eylemlerin, düzenlemelerin arkasında yatan asıl motivasyon neydi? Yazarın cevabı net. Yeni bir ideoloji inşa etmek. Kitaba göre olan biten her şey bu büyük projenin bir parçasıydı. Bu yeni ideolojinin en önemli kurumlarından biri olarak da halk evleri gösteriliyor. Kitaba göre halk evleri sadece birer kültür merkezi değil, caminin yerine geçmesi hedeflenen seküler bir alternatif, Cumhuriyet ilkelerine sadık yeni bir vatandaş tipi yetiştirmek için tasarlanmış ideolojik birer araçtı. Yazarın bu konudaki argümanı bu karşılaştırmada çok net bir şekilde ortaya konuyor. Camiye karşı halk evi. Bir yanda cemaat varken diğer yanda ulus. Bir yanda inanç ve gelenek üretilirken diğer yanda C H P'nin altı oku. Birinin amacı Allah'a ibadet iken diğerininki gençliğin biricik tapınış yeri olmak, işte kitaptaki temel zıtlık bu şekilde kuruluyor. Ve bu yeni ideolojinin neredeyse yeni bir dine dönüştürülmek istendiği iddiasına kanıt olarak da kitapta çok çarpıcı bir alıntıya yer veriliyor. bin dokuz yüz otuzlardan bir sözlükte geçen bir tanım, Kemalizm, Türk'ün dinidir. Bu ifade yazar tarafından yeni bir devlet dini dayatıldığının kanıtı olarak sunuluyor. Peki tüm bu iddialar, belgeler, fotoğraflar ve alıntılar, bütün bunlar bir araya geldiğinde yazar nasıl bir sonuca varıyor? Gelin şimdi kitabın nihai hükmüne, yani yazarın son sözüne bakalım. Ve işte yazarın nihai kararı, ona göre C H P'nin o dönemdeki eylemleri kesinlikle masum bir modernleşme çabası değildi. Aksine bin yıllık bir İslam kültürünü kökünden sökmeye, yerine de materyalist ve batılı bir ideoloji yerleştirmeye yönelik kasıtlı, hatta düşmanca bir çabaydı. Kitabın vardığı en temel sonuç bu.
Tüm bu incelemenin sonunda akıllarda belki de daha büyük bir soru kalıyor. Nesneler, görseller ve kişisel anekdotlar. Bunlar tarihsel bir anlatıyı inşa ederken ne kadar güçlü bir rol oynar? Sadece bu kitap özelinde değil, genel olarak tarihi okurken bir anlatıyı bizim için ikna edici kılan şey nedir? İşte bu, üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.